Öncelikle hoş geldiniz. İlk olarak sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben diyetisyen Süheyla Subaşı Uçar. Değişim Diyet Beslenme ve Danışma Merkezi'nin kurucu diyetisyeniyim.
Kurban Bayramı'nda ne yenilir, ne içilir, nasıl beslenmemiz gerekiyor, işte kilo alır mıyız, alırsak nasıl veririz? Bunları biraz ufak ufak tüyolar alayım sizden.
Bayramlar aslında bizim için sıla-i rahim yapma fırsatıdır. Kurban Bayramı'nda da akraba ziyaretlerinin en güzel olan yönlerinden biri galiba o bayram sofraları. Bayram sofralarının bizim için işkence haline gelmemesi adına doğru beslenme kurallarına dikkat etmeliyiz. Kurban Bayramı kırmızı et tüketiminin sık olduğu bir bayram. Özellikle bu bayramda kalp damar rahatsızlığı olanlar, obezite problemi yaşayanlar, şeker hastaları ve kronik hastalığa sahip olan kişilerin bir tık daha hassas ve dikkatli davranması gerekiyor. Yeni kesilen hayvanda ölüm sertliği yani rigor mortis olur. Et zaten normalde zor sindirilen bir besindir. Bir de bununla birlikte etin midede sindirimi daha da zorlaşıyor. Peki biz ne yapmalıyız? Eti 24 saat dinlendirmeden yememeliyiz. Tabii ki Sivas potansiyelini <laughs> düşündüğümüzde illa aynı gün içinde yiyeceğiz diyorsak demeliyiz ki, yapmalıyız ki 8 saat en azından eti dinlendirmeli, marinasyonla dinlendirmeli ve biraz daha yumuşamasını sağlamalı ve bu şekilde tüketmeliyiz. Nasıl marine edebiliriz? Soğanla, yoğurtla, zeytinyağıyla hazırladığımız eti harmanladıktan sonra buzdolabı sıcaklığında bekletip sonrası daha faydalı ve rahatlatıcı.
Harman. Tamam.
Etlerin içerisinde görünmeyen yağlar var. Bu sebeple et pişirirken ekstra yağ eklemeye gerek yok. Pişirme şekli çok önemli. Ya haşlama yöntemi gibi ya da ızgara yöntemi gibi yöntemler mantıklı. Ama en çok yapılan yanlışlardan biri mangal yapılırken etle ateşin arasındaki santimetrenin 15 santimetreden az olmaması lazım. Çünkü maalesef ki kanserojen maddeler oluşuyor ve bu da uzun sürede ciddi zararları var. Kurban etleri büyük parçalar halinde değil, küçük parçalar halinde saklanmalı diyoruz. Aslında olması gereken şu, kurban kesilir, daha çok karkas halinde bir buzdolabında ve soğuk depoda saklanabilir deriz ama maalesef Sivas koşullarında hava dengesiz, bir çok sıcak bir çok soğuk oluyor. Bu çok mümkün değil. Ve biz ne yapacağız? Kurbanı ortalama büyük parçalar halinde böldükten sonra buzdolabında dinlendireceğiz. Sonrasında küçük parçalara ayırıp tek kullanımlık paketler halinde saklayacağız. Çünkü bir et çözdürüldükten sonra tekrar dondurulmamalı. Bu yüzden de olabildiğince küçük parçalar halinde saklansın istiyoruz. Peki kaç derecede saklayacağız? -2 derecede 1-2 hafta kadar saklayabiliriz. -16 derecede de 3-6 ay arasında etleri saklayabiliriz. Bir kurban eti bir seneyi bulmamalı. 6 ay içerisinde o buzluğa koyduğumuz kurban etini bitirmeliyiz aslında hijyenik açıdan. Çözdürülmeden de bahsedelim. Normalde etleri kalorifer üstünde, soba üstünde çözdürmek çok da doğru değil. Ya da oda sıcaklığında çözdürmek doğru değil. Normalde buzdolabının alt kısmında çözdürülmesi çok daha doğru hijyenik açıdan.
Tamam.
Sokak röportajları yapıyorum işte. Vatandaşa sordum kurban sofranızda neler var? İşte 7 üzümlü çorbalar, yaprak sarması olmazsa olmaz, işte tatlılar, bir de bunların yanında et de var. Tabii bir de hoşaf deniliyor sanırsam Sivas'ta da.
Evet.
Bunlar var.
Siz nerelisiniz?
Ben Afyonluyum.
Evet.
Bunlar da var. Benim vatandaşım, Sivaslı vatandaşlarım. <laughs> Nasıl kilo almasın bunları yiyerek? Yani ne yapmaları gerekiyor? Nasıl dengeli beslenmeleri gerekiyor? Sarma ya olmazsa olmaz etin yanında. Yenir mi beraber?
Öncelikle diyette yasak yoktur. Biz her zaman deriz ki doğru porsiyon, doğru miktar, doğru sıklığı ayarladıktan sonra diyette yasak yoktur. Ve diyetin bakış açısı, bunu ayrıca başka bir gün konuşuruz. Diyet yemek yemektir. Anne karnında başlar, yaşam sonlandığında biter. Yani ömrümüz boyunca yapacağımız diyetten bahsediyoruz. Tabii ki Kurban Bayramı'nda diyetlere mola vermiyoruz. Bizim için önemli olan nokta şu. Danışanlarımıza baklava da yedirdik, sarma da yedirdik. Hepsini planladık ama bir de güzel, daha sağlıklı opsiyonlar sunduk. Her zaman alternatif sunarak bir beslenme planı organize ediyoruz. Mesela ben danışanlarıma dedim ki bir dilim ekmek hakkın 4 tane sarmaya eşdeğer. Senin ben listende planladığım bir dilim ekmek hakkı eşdeğeri boyutunu olduğu yerlerde 4 sarmayla değişebilirsin. Ben şunu fark ediyorum. Ya da işte etle alakalı, etten bahsedelim. İşte köfte miktarın yerine bir köfte yerine bir yemek kaşığı kavurma yiyebilirsin. Menünde 4 köfte, bir dilim ekmek, bir bardak ayranın varsa sen 4 kaşık kavurma, bir bardak ayran, bir dilim de ekmek yiyebilirsin. Hatta pide yiyebilir miyiz? Yasak yok dedik ya, diyette pide de yiyebiliriz ama bir dilim 4 parmak kalınlığında. Ya o kadar yeter mi, ben öyle yemem, ben kurbanın yarısını yerim muhabbeti yapabilirler. O potansiyeli Sivas'ta görüyorum. Sadece burada önemli olan, en önemli olan maddeyi söylüyorum. Beslenme örüntüsü çok önemli. Bakın size iki menü oluşturayım. Oturduk kurban sofrasına, sadece kavurmayı kaşıkla yedik ve kalktık. Bir yanına da ekmek yedik. Bu menü çok karbonhidrat ağırlıklı, işte pideden dolayı, etten dolayı gereksiz protein ağırlıklı bir menü olarak gözükürken o menüyü şu şekilde sağlıklı hale getirebiliriz. Mesela 4 kaşık kavurma aldık tabağımıza. Yanına bir kase salata koyduk. Salatasız sofra olmaz. Yanına bir bardak ayran koyduk. Belki yoğurtlu bir salata meze oluşturduk. Yanına da ekmeği daha belirli miktarlarda belirleyip tükettik. Burada önemli olan nokta o kavurmanın kaşıkla değil çatalla yenmesi. Yani çatalı kavurmaya batıracak, ağzına alacak. Çiğneme deneyi yapıyoruz. İstiyorsanız bir gün sizle de yaparız. Böyle önce hissedecek, koklayacak kavurmayı, 32 dişinde çiğneyecek, dilin etrafını dolandıracak. Sindirim ağızda başlar.
Anlıyorum ama ben ekmeği bandıracağım, kavurmaya götüreceğim <laughs> mideye. Yani ben Sivaslar'da da bunu görüyorum. Kendim de böyleyim. Hani çatal kaşık evet çok güzel ama kurban senede bir defa et yiyoruz.
Tamam yesin. Şimdi ekmeği bandıracak ya, eğer o ekmeğin miktarı çok büyük olursa ağzında iki geveleyecek, lezzetini almadan atacak. Ben diyorum ki çatalla ye, yavaş yavaş hissede hissede ye. Arada bir çatal kavurma yedim, bir çatal salatadan ye, bir çatal ekmekten ye. Bizim danışanlar ne diyor biliyor musun? Ben yemeklerin lezzetinin azaldığını düşünüyordum. Meğerse ben fazla yiyormuşum. Yemeklerin lezzeti hiç azalmamış. Yani ben diyorum ki benim dediğim şekilde yersen kurbanda etin lezzetini çok iyi hissedeceksin.
Aslında yani kavurmaya ekmeği bandıracağım, yiyeceğim. Hızlı hızlı yerim, bir de ben böyle yemeği işte sürekli çalışan bir insan olduğum için onun tadını belki hissetmiyorum tadını ama gözüm doyuyor.
Hayat çok hızlı. Herkes haklı. Yani çoğu zaman maalesef ki seanslarda konuştuğumuz şey hayatın hızı ve yetişememe duygusu. Bunun farkındayım ama ne olursa olsun hayatın lezzetini kaçırmamalı ve kendimize vakit ayırmalıyız. Ben de hızlı yeme alışkanlığı olan bir insanım. Lisedeki hayatımdan işte yemeği hızlı yiyeyim, öğretmene daha çok soru sorayım teneffüs arasında. Bu ineklik potansiyeli belki buna neden oldu ama bu alışkanlığımı terk etmek adına çabalar sarf ediyorum. Beni en çok motive eden şey lezzet almak. Ben yemeği niye yiyorum? İki sebepten. Fizyolojik bir ihtiyaç, enerji harcadım karşılayayım diye. Sosyolojik bir ihtiyaç, mutlu olayım diye. Covid'de lezzet almadığımız dakikalar mutlu olduğumuz dakikalar mıydı? Hayır. O zaman lezzet alacağız. Ben şunu vaat ediyorum. Yemeği, kurbanı benim dediğim şekilde yersen gerçekten çok lezzet alacağını ve seni mutlu edeceğini ve mideni rahatsız etmeyeceğini söylüyorum. Ben şimdi ne kadar herkese 24 saat dinlendir ye desem de Sivas potansiyelinde o eti hızlı tüketme durumu olacak.
Evet.
Ve ben de diyorum ki en azından çiğne, sindirimi ağız içine başlat ki seni rahatlatsın.
Nasıl sindireceğiz?
Bir deney yapalım mı birlikte?
Tabii.
Şöyle eline bir tane ceviz al.
Bir tane ceviz alıyorum.
Önce bu cevizi her zaman yediğin hızla yemeni istiyorum.
Kamerada göstereyim.
Geç kaldın, koştur koştur bir röportaja gidiyorsun İrem Hanımcığım.
<laughs> Hemen şöyle.
Hızlıca.
Hemen demeden mesela cümleyi yedim yani.
Tamam, bekliyorum. Hızlıca ye. Ve bitti. Tamam. Bir yudum su iç üstüne.
Tükettim. Evet.
Tükettiniz, bitti. Şu an aldığınız lezzeti hakkınıza tutun. Bir ceviz daha alın lütfen.
Yine alıyorum.
Önce şu cevizi bir koklayın. Derin bir şekilde, hatta şöyle kır istersen. Kokusunu birazcık daha hisset.
Uzun zamandır ceviz koklamıyorum.
Tamam. Sonra ışıkta şöyle bir bak. Üzerindeki dalgalara, beyne benzer şekline. Sonra böyle hafif bastır, kıvamını hisset. Sonra ağzına al lütfen. Hepsini al. Daha demin de çünkü yarım ceviz aldım. 32 dişinde çiğne. Çiğne, çiğne, çiğne. Hisset lütfen. Yani sıvı hale gelsin.
Hiç acele etmiyoruz. Sakince hissediyoruz. Sonra özellikle dilinin etrafına değdire değdire çiğnedikten sonra her tarafa değdir. Döv böyle dilinle. Dilinle de ez. En son yutmadan önce 5 saniye dilinin ortasına getir ve orada dondur hayatı. Hisset. Ve sonra yut. Yani güzelce hissettin, yuttun. İlk yediğin, objektif ol lütfen. İlk yediğin cevize 10 üzerinden kaç puan verirsin lezzetine? İkinci yediğin cevize 10 üzerinden kaç puan verirsin?
Yani bunun tadını hissettim, onun tadını hissetmiyorum. Yani ceviz yiyormuşum gibi hissetmedim açıkçası.
Hissetmedin, sadece parçaladın ve yuttun.
Evet.
Kurban Bayramı'nda hızlı et yemek bundan ibaret olacak. Ben yavaş yemeyi teşvik ediyorum. Ve zaten biliyorsunuz ki beyne doyma sinyalleri 20. dakikadan sonra salgılanıyor. Sofrada daha yavaş yemek yemek bunu pozitif etkileyecek ve tüketim miktarını destekleyecek. Ben insanlara et yeme demek istemiyorum. Ben insanlara lezzet alarak ye demek istiyorum.
Yani Sivas'ın sofralarının olmazsa olmazı sarma, kavurma ve o kalburabastı tatlısı. Bu üçlü her sofrada mutlaka olur.
Hı.
Mutlaka yenir.
Gazete baklavası.
Evet.
Evet. Hı. Ev baklavası.
Evet, ev baklavası.
Ev baklavası dediğimizde ondan 3-4 tane yemenin sağlıklı olduğu gibi bir imaj söz konusu değil. Hepsinin sadece biri glikoz şurubuyla yapılmışsa dışarıda temin edilen sağlıksız bir baklava. Ev saklavası şeker pancarından üretilmiş şekerle yapılmış. Yani normal şekerle. Şeker pancarından üretilmiş olması çok sağlıklı bir ifade oluşturulmasın. Onun da bir porsiyonu ve miktarı önemli. Dedik ya diyette yasak yok. Tabii ki misafirlerinize baklavayı, sarmayı, kavurmayı ikram edebilirsiniz. Ama bunların miktarı, sıklığı önemli. Bir de ikramlıkta artık yeni bir boyut mu kazandırsak diyorum. Yani ben baklava yemeyin demiyorum. Günlük bir baklava yeme hakkınız var ve bu baklavanın yanında ayranla tüketmek onun kan şekeri dengesini ve sütle tüketmek çok pozitif etkiliyor. Ve birazcık daha dengeli bir karbonhidrat tüketimi sağlıyor.
Ayran ve baklavadan bahsediyoruz.
Hiç yediniz mi ayran baklava?
<laughs> Ben hiç yemedim.
Efsanedir. Büyük bir kayıp bu zamana kadar tüketmemiş olmanız. Ben çok severim. Hatta şöyle bir anım var. Küçükken babamgil böyle büyüklerimiz daha çok yeni nesil gazlı içeceklerle ikram etmeyi biliyor.
Evet.
Böyle özellikle ayranla baklava ikram ettiğini bildiğimiz büyüklerin yanına beni götürmeyince küserdim onlara. O kadar çok severim. Ayranla baklavayı bu bayram denemenizi bekliyorum. Hem kan şekeri dengenisini çok pozitif etkiler. Ama biz şey söylemek istiyorum. Baklavanın haricinde bir de şekersiz tatlı opsiyonları var. Mesela Sivas'ta aşure yapılır. Ya bırakın artık şekerli aşure yapmayı, şekersiz aşure yapalım. Hatta bunun tariflerini paylaşalım.
Çünkü meyvenin bir şekeri var zaten ve çok lezzetli tarifler elde edebiliyoruz. Biz klinikte, mutfağımızda şekersiz diyet tarifleri oluşturuyoruz. Sayfalarımızda da var bu. Oluşturduğumuz bu tarifleri sadece diyet yapan danışanım tüketmiyor. Yanında eşi, yanında annesi, babası da güzel tariflermiş, lezzetli tariflermiş diyor. Şekersiz tarifler kan şekeri dengesini pozitif etkilediği için ve kişiyi tatlıdan yoksun hissettirmediği için bence çok iyi seçenekler ve opsiyonlar. Yani özetle yasak yok. Kavurma, tatlı, baklava yiyebiliriz ama her gittiğimiz misafirlikte yemeyeceğiz. Doğru tüketim, porsiyon miktarı ve sıklığı bizim için önemli. Peki insanları nasıl sağlıklı beslenmeye teşvik edeceğiz? Evimizde yarım kilo, 1 kilo baklava aldıysak bir tane de şekersiz kek tarifi yapacağız ve opsiyon sunacağız. Ve insanlara ısrarcı davranmayacağız sevgili hemşerilerim. Yani ölümü gör ye demeyeceğiz. İnsanlara saygıyla yaklaşacağız. Çünkü obezite bir hastalık. Avrupa'da obezite konusunda birinci konumdayız. Anadolu kişilerin kilo durumları, obezite dereceleri hastalık durumunu çok etkiliyor ve obezite bir hastalıktır diyoruz her zaman. O yüzden insanlara saygıyla yaklaşacağız ve ısrarcı olmayacağız.
Ben son olarak, o kadar güzel anlattınız ki son olarak da şeyi sormak istiyorum. Bayramın 4. gününe geldik. Yedik, içtik, doyduk, her şeyden tattık.
Güzel soru, evet.
<laughs> Bayramın 4. günü, bir de bunun sindirimi var. <laughs> Ne yapacağım bayramın 4. günü?
Şöyle, bir kere bu bayramda hani sarma yedik. Sarmayı biz neyden yapıyoruz Sivaslılar olarak? Salamura sarmadan, yapraktan. O yüzden ciddi düzeyde ödemimiz artacak. Bayramın başıyla sonu arasında artı 2 kiloyu görmeniz normal olabilir. Hani belki biraz fazla yediğiniz besinlerden ama bunun 1,5 kilosu net ödeme olacak. Bir kere bayram bitti, 4 gün bitti. Hemen su içeceğiz. Su tüketimi bizim için çok önemli. Bayram süresince ve sonrasında herkes kilogram başına 35 milimden hesaplayacak.
Çok önemli.
Evet, su tüketimi çok önemli ama su tüketimi kadar su tüketiminden zengin bir besin var. Ne o? Sebze grubu. Sebze tüketimi bizim için önemli. Biz özellikle bayram sonrası danışanlarımıza böyle kuru baklagilli salatalar, daha bitkisel hayvansal proteinden uzaklaşıp bitkisel proteinli nohutlu salata, mercimekli tavuklu salata gibi yeşilliği bol salatalar istiyoruz. Buradaki ölçü şöyle olsun. 2 kase yeşil salataysa bir kase protein grubu olsun gibi düşünebiliriz. Bir de özellikle sadece bitkisel protein olduğu için kuru baklagil tercih etmiyoruz. Bayramda var olan kan şekeri dengesizliği sonucunda 4. gün bir iştah artışı oluyor. Normalde bir köfte eşittir 4 kaşık kuru baklagil. Hangisi gözünü daha çok doyurdu? Kuru baklagil. O yüzden de hacimsel olarak zengin besinleri, hani hacimde geniş, kalorisi daha az olan besinleri istiyoruz ki gözümüzü doyursun.
Evet.
Ve o dönemde özellikle mesela bayram sonrası bir böyle örnek menü planı oluşturursak yumurtamızın, peynirimizin, sebzemizin, tam buğday ekmeğimizin olduğu bir kahvaltı. Sonrasında 2,5 saat sonra güzel bir adet hurmayla yapılmış bir fincan yeşil çayla ödem atıcı etkisinde kullanabilmek adına yapılmış bir ara öğün. Sonra 2,5-3 saat sonra öğlen yemeğinde nohutlu bir salata yanına bir bardak ayran, salatanın içerisinde maydanoz, dereotu, kapya, nane ve her şeyin bulunduğu bir salata. Sonrasında ikindi gibi bir keyif kahvesi, yanına bir hurma, doyurucu etkisi olduğu için leblebi. Ya sonra akşam yemeğinde de çorbamız, etli sebzemiz, yoğurtlu salatamız mümkünse bulunursa çok iyi olur. Ve yatsı öğününde güzel bir yoğurt meyveyle günü kapatırsak ya da bir kefir içebiliriz belki bağırsaklarımızda pozitif etkilemesi adına günü kapatırsak bayram sonrası 3 gün içerisinde hemen toparlanırız. O ödemi de geri atarız. Bu kadar.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Bize çok güzel bilgiler verdin. <laughs> Umarım Sivaslılar da <laughs> dinler diyorum bunu.
Ben bir Sivaslıyım. Yani has öz bir Sivaslıyım. O yüzden hemşerilerime selam söylüyorum. Lütfen kendi beslenmenizi, sağlığınızı önemseyin.